Ay, sabah olmuş.
Ben bunu konuşacağım. Uyuyacağım ben galiba.
Evet. Üstümü değiştireyim. Şık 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 şık. Vallahi mis oldum. Niye üstümü değiştirdiysem. Neyse. Bilgisayara ödevlerimi çalışacağım. Ya bu kardeşim neler yüklemiş bilgisayara ya. Şey yapamıyorum. Allah! Virüs kapmış virüs! Kardeşim bu gelmiş lan bu. Kardeşim!
Be!
Hey! Ne yaptığını sanıyorsun?
Ee, ne yaptığımı sanıyorum biliyor musun? Seni hiç alakadar etmez.
Ya! Bu lafları öğrenme. Bak. Yerde lambanın ne işi var? Kardeş!
İşi var lambanın.
Keşke bir tane bilgisayar olmasaydı. Sen çok kötüsün. Ben de şuradan çarkı aldım.
Al.
Çarkım.
Burası benim evim değil burada.
Çok kötüsün çok.
Ağlarsın.
Annemi istiyorum. Biraz televizyon izleme zamanı. Bu hayır. Bu hayır. Bu hayır. Bu hayır. Bu hayır. Ya ne biçim filmler var? Bu ne, sincap patlıyor. Tamam, bu kalsın. <laughs> Ama bu da çok kötü. Bu ne? Allah'ım sen yiyorsan. <laughs> Biraz uyumam lazım. <laughs> Burası? Evet, tamam. Namık Kemal. Namık Kemal. Yemek hazır. Senin suçun hepsi.
Niye benim suçum oluyor hep?
<laughs> Hepsi.
Alkışlıyorum bir.
Durmayacağım. Ya meyve istemiyorum şuradan. Bir şey pişirek ya. Tost makinem nerede? Tost ma tost he. Tost pişireceğim ben.
Ben de dondurma. Aha burada dondurma varmış.
Hı? Şimdi tabağımı yıkayacağım. Sen dondurma ye anca sağlıksız. Ben ise
Alayım ben şunu. Oturayım ben şuraya.
otur otur. Cehennemin dibine otur.
Şimdi de şunu yıkı.
Arkandayım. Ya sus ya.
Yıkayalım. Yıkadı.
Elma yiyorum ben. Ay.
Ay yok.
Elmayı yıkamadım. Buna at gitsin. Yeniden elma alacağım. Yeşil elma geldi. Atmıştım fışır fışır fışır. Su bile akmadı. Yiyorum.
Aa burada lambanın ne işi var?
Sen koymuşsun.
Bu senin evin ama.
Yo, ikimizin evi, senin yatağının ne işi var oğlum orada?
Ben gidiyorum sen.
Senin yatağın daha yumuşak. Senin yatağın daha yumuşak.
Ben eve gidiyorum.
Senin evin yok.
Ya da şöyle bir ver.
Tamam gidelim birlikte.
Bir yatak var.
Hı hı.
Aha doğru. Bura. Dur be. Şuradaki koyunlar.
Girdik. Kapan koymuş ama açık. Evet böyle evi var. Vay vay vay. Ne?
Hı.
Koca televizyonun varmış kardeşim.
İşte bak değiştirdim hatta.
Bir de fakirsin diyorsun. Bir de fakirsin.
Fakirim, evimi değiştirecek param ya.
Ya ne güzel evin var. Bak burası da Pets'in evi. Yeni Pets'in olduğu için böyle. İki tane yatağı var. Allah'ıma bir şükür.
İki yatağım yok.
Ha bak bunun rengini değiştirebiliyordun. Değiştirmemişsin herhalde.
Ne?
Bunun.
Bak lamba var benim. Birisi bana hediye etti.
Kullansaydın.
Kullanmayacak.
Aa,
Kullanacak bir yer yok.
kardeşim.
Hı.
Ödevini yap. O.
Senin mi evin lan burası?
Lan az önce işte benim evimde sana yatak kurdum, ben zenginim oğlum.
Zenginsin bir de bana, sen kendin o fakirdin.
Aa!
Bana ne oldu?
Bana ne oldu? Baba.
Benimki daha iyi, hadi bay bay.
Ama duruşum değişmemiş. Bup. Duruşum değişti. Evet, artık çalışkan değilim galiba.
Dur.
Baksana şu halime. Ama olsun. Zaten bir kere çalışkan olmak istemiyordum. Yanımda petsim de var. Etrafımda dönüyor. Adı da şura. Mimi. Furkan gene komik bir şey yaptı. Ve Mahmut kim? Ve bay bay.